Ne haber?
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsın Sedat?
Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Hoş bulduk Veysel, nasılsın?
İyiyim sağ olun, sizi sormalı. Yoktunuz epeydir.
Bir süredir yoktuk. Hadi görüşürüz. Filiz?
Filiz Hanım gelmeden odasını biraz düzenleyeyim istedim.
İyi düşünmüşsünüz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Selam Yılmaz. Sen buralara uğrar mıydın?
Sen varken gerekmiyor. Nasılsa gayet iyi götürüyorsun.
Sağ ol. Geldiğin iyi oldu. Genel kurul öncesi imzalaman gereken birkaç tane evrak var.
Ne zaman?
Bugün akşamüstü geliyorlar.
Hayır, genel kurulu sordum.
Aa, öbür gün. Öğleden sonraya aldık. Yani Ömer'le Filiz için. Senin için de uygundur umarım.
Tamam, sorun değil, uygun.
Hadi gel de şu evraklara bir bakalım.
Tamam, bir an önce bitirelim. Bir toplantıya yetişmem lazım.
Hı hı.
Yılmaz da gecikti. Nerede biliyor musun Salih?
Tekiner Holding'e gidecekti sabahtan. Genel kurul hazırlıklarına bakacaktı.
Genel kurul mu? O zaman?
O zaman evet, Filiz de gelecek sanırım.
Bu hiç iyi olmadı işte Salih. Yılmaz'ın yanında olmalıyız. Bize ihtiyacı olacak.
Bu kolay mı Ekrem? Yılmaz'ı tanımıyor musun sen?
Arkadaşlar kusura bakmayın, geciktim.
Hoş geldin Yılmaz.
Hoş geldin Yılmaz.
Raporlar tamam gibi gözüküyor. Yarın teklif verebiliriz.
Hı hı, tamam.
Yarın öğleden sonra genel kurul var ya.
Öbür güne atabiliriz Yılmaz.
Tamam. Akşamüstü dönmüş oluruz. Beraber şartnamedeki koşulları son bir kez gözden geçiririz, tamam mı? Ne oluyor ve ne bakışıyorsunuz?
Bu genel kurula, yani Salih'le konuşuyorduk da, Filiz de gelecek değil mi?
Gelecek ne oldu?
Yılmaz, seni tanıyoruz. Açık konuşacağım Yılmaz, kusura bakma. Mesele kapandı diyorsun ama geçen gün konuşurken aradan geçen günü ayı bile söyleyince ne bileyim ben.
Anladım. Yani içimde patlamaya hazır bir bomba var mı onu merak ediyorsunuz. Merak etmeyin. Son defa söylüyorum, bu mesele kapandı.
Bakmasanıza ya.
Endişelendiğimiz için bizi pek suçlayamazsın. Senin de sabıkan pek temiz sayılmaz yani.
Yani. <laughs>
Yarına da yapılacak bir iki iş bırak bence Yılmaz.
Genel kurul için raporları gözden geçiriyordum. Yönetim kurulu başkanı olarak sunum yapmam gerekiyormuş.
Yarın sabaha da bırakabilirsin. Hadi bir yerlere gidip bir şeyler atıştıralım ha.
Boş ver Aynalı. Hiç aç değilim, sen çık.
Yılmaz, hadi çıkalım. Boşuna kendini dosyalara gömme işe yaramaz. Şimdi dostlarla olma zamanı. Hadi.
Peki Aynalı. Yine haklısın. Hadi gidelim.
Hadi.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.